Evet, tatam. Size uzun zamandır evden bir açılış yapmamıştım. Aslında ben evin şeklini değiştirdim. Size de bunu gösterecektim ama bir türlü fırsatım olmadı. Bakın şöyle size şuradan sağdan başlayayım. Televizyon ünitemi ben buraya koydum. Şu şekilde. Hemen yanına sehpamı koydum. Bu şekilde yapmak istedim. Biraz değişiklik yaptık yani eşimle. 2 hafta oldu ama. Böyle bu köşemde de gezdiğim yerlerinden aldığım küçük parçaları sıraladım. Bunu zaten Ikea'dan almıştım. Şöyle bu şekilde yaptım yani. Hemen bu tarafta da ikili koltuğumu buraya aldım camın önüne. Ve orkidelerim burada tabii ki de. Çok seviyorum. Şöyle avokado ağacımı da buraya koydum. İnşallah büyür. Şu köşeye de bakırlarımla değerlendirdim ve bakır rengi çiçekliğimle. Çünkü bunlar bana anneannemin hatırası biliyorsunuz. Çok kıymetli ve değerli. Bu köşede de güzel olduğunu düşündüm. Bu şekilde yaptım. Şöyle dönersek bu köşeyi de eşimle ikimize yaptım tabii ki de. Şöyle yanımızda tabii buradaki dağınıklığa bakmayın, kusuruna bakmayın lütfen. Benim bilgisayarım. Aslında bu yara bandı ne derseniz canlı yayın yaptığımda kamera köşesini kapatıyorum ya. Bir tane bilgisayarımız vardı ya, eşim bir tane daha kendine aldı. Çünkü ben üniversiteye başlayınca bunu tamamen bana bıraktı. Kendine de lazım olduğu için bilgisayar kendisine bunu aldım. Hemen yanında da ehliyet kitabım. Biliyorsunuz bir türlü ben sınavı geçemedim. Geçemiyorum da. Gene sınavım var. Hala çalışıyorum. Bana dua edin inşallah. Ehliyeti bir an önce alayım. İsveç'te ehliyet almak çok zor. Yer bulmak daha zor. Mesela ben bunu kaçırırsam bir dahaki ehliyet tarihi en az 6 ay sonra. Kabloların da kusuruna bakmayın. Bizde çok şarj aleti olduğu için şöyle eşimin köşesi burası. Benimki orası zaten. Ortamızda da bu eskitme tarzındaki saatliği değerlendirdim. Bu kitabı çok sevdim. Omgivna Psykopater, yani psikopatları nasıl tanırız? Bence şu anda çok psikopat insan var ve bu kitap çok önemli diye düşünüyorum. Ve eşim bana dün üniversiteye başladığım için motivasyonum artsın diye güller getirmiş. Buradan ona da çok teşekkür ediyorum. Şu kolonyayı da aldım. Size de tavsiye ederim. Bodrum mandalinası ismi. Kokusu çok güzel, muhteşem. Bir de bana tabii ki de kablosuz. Buna ne deniyordu? Kulaklık diyorum ben de. Tam bilmiyorum ismini.
Ay adını unuttum ya. Bilen yazsın, bundan almış yani. Teşekkür ederim. Üniversitedeyken hani kulağıma takarım, dinlerim diye ona da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Değişikliğim böyleydi evde. Bence birazcık da bu tarz güzel oldu diye düşünüyorum. İşlerimi yaptım. Saat görüldüğü üzere 9'a çeyrek var. 9'da benim seminerim var. Online. Ona gireceğim. Size orada da çekmeye çalışacağım.
Idag, för sist vi hade sån här uppstartsdag, då blev Zoom så belastat så att det funkade väldigt dåligt. Men hör ni mig?